Bir yolculuktu. İki aşamalı bir hayattı bizim hikayemiz. Bilinmez bir başlangıç ile yaratılıp, son bulmayacak bir bilinmezlikte sonsuzluğa ulaşacaktık. Ortası ise sonun başlangıcı. Kıldan ince, kılıçtan keskin bir sırat. Önce bir ömür biçildi ilahi adaletten. Sonra ol emri verildi tüm kainata. Zamanın su gibi aktığına şahitlik ettik. Dik yamaçlar, sarp kayalar arasında yolumuzu kaybettik. Düzlüklerin heyecanına kapılıp kendimizden geçtik. Hiçbir şeyi tamamlayamadan, her şeyin eksik kalacağını göre göre son nefesimizi verdik. Ömür tükenecek, beden çürüyecekti. Sonrasında terazi kurulacak, İmtihandan geçecektik. Dil sussun, azalar konuşacak şimdi tek tek. Pişmanlıklar kimseye fayda vermeyecek. İlahi, ruhuma bu meçhul sonsuzluğunda yardım et. Yardım et ilahi. Bizi yalnız bırakma.